Merhaba arkadaşlar, Gürcistan'ın başkenti Tiflis'ten herkese sevgiler, selamlar. Bugün 2 Nisan 2025 Çarşamba. Tiflis'te ikinci günü, muhteşem bir güne uyandım. İyi dinlenmişim. Çok güzel rotalar hazırladım kendime. Şu an bulunduğum nokta Kura Nehri. Kura Nehri'nin üzerindeyim. Şehri ikiye bölüyor bu nehir. Nehri olan şehirleri çok seviyorum. Tiflis 1,5 milyonluk bir metropol. Tarihi dokusu yüksek, ruhu olan bir şehir. Fantastik, mistik bir şehir. Nehri olan, tepeleri olan şehirleri çok seviyorum. İlkbahar çok güzel yaşanıyor Tiflis'te. Çok güzel rotalar hazırladım kendime. Hemen karşımda tepede Gürcü ana heykelinin olduğu yere tırmanacağız. Vaktimiz olursa teleferikle TV anteninin olduğu tepeye çıkıp Tiflis'i kuş bakışı gözlemleyeceğiz. Çok güzel enerji alıyorum Tiflis'ten. Hadi birlikte Tiflis'i keşfetmeye başlayalım. Yıldırım gibi geçelim içinden.